Hardware Plus'tan herkese merhabalar. Bugün Gemlik'te TOGG fabrikasındayız. Fabrikanın açılış günü, kampüsün açılış günü diyebiliriz. TOGG Gemlik kampüsünün açılışına geldik. Murat Tosun'la birlikte olacağız. Murat Tosun bize aracın özelliklerini aktaracak, anlatacak. Şöyle çevreyi size göstereyim istiyorum. Ana girişteyim. Biraz trafikli bir girişti ama girdikten sonra içerisi gayet rahat, gayet güzel. Evet, birlikte ilerleyelim. Neler göreceğiz? Bugün buraya 4000 kişi davet edildi. Ben de o davetlilerden bir tanesiyim. Şöyle göstereyim. Şöyle bir davetli kartıyla beni de içeri aldılar. Kişiye özel gelen davetiyeler. Yani yerime o gitsin ya da bu gitsin diyemiyorsunuz. Hep birlikte burada kampüsün açılışını, muhtemelen banttan çıkacak ilk seri üretim aracın çıkışını göreceğiz. Ve birlikte biliyorsunuz HWP Oto diye bir bölümümüz var. İçeride Hardware Plus'ın altında. Orada Murat Tosun size otomobil içerikleri üretiyor. Murat Tosun'un anlatımıyla tüm detayları hep birlikte öğreniyor olacağız. Anladığım kadarıyla basın mensuplarının yerleştiği bölümün şu alan olduğunu görünce diyorum ki muhtemelen herhalde etkinlik burada yapılacak. Bir bakalım içeride neler var, size göstermiş olalım. Sıkı bir denetim, sıkı bir kontrol var. Basın girişi bu taraf. Onu da anladık. Girmeden önce biraz içeriye bakalım neler var. Araçların olduğu bölümü görebiliyor muyuz? Şöyle bir o tarafa gireriz abi. Orası zaten bizim mekan. Biz şimdi burada bu bölgeyi, fabrikanın içini sizlere ne kadar gösterebilirsek gösterelim. Şurada bir led ekran var ama gördüğüm kadarıyla çok da görünmüyor gündüz. Bayrağımız dalgalanıyor. Havada bir helikopter geziyor. Hazırlıklar full force devam ediyor. Bu akşamki açılış ve gösteri muhtemelen 29 Ekim gösterisi olacak. Ve birlikte hepsini izleyeceğiz Allah izin verirse. Evet, çok ciddi bir kalabalık var. Her yer takım elbiseli abiler de dolu. Bu takım elbiseli abiler ne anlatıyor bilmiyorum ama neden burada olduklarını da bilmiyorum. İş biraz tabii ciddi bir iş sonuçta ülkenin. Ha, gazeteci abiler falan var. Yaşlı amcalar öyle. Gördüğüm kadarıyla Yalçın Bayer bile gelmiş. Duyan gelmiş. Bir bakalım içeride neler var. Evet, çok havalı, çok havalı. Vestiyer. Ve etkinlik alanına giriş yaptık. Uhuhu, çok ciddi bir kalabalık var arkadaşlar.
Etkinlik alanı maşallah yanıyor yani. Şurada araçlar var. Araçların olduğu alana ufak ufak birlikte gidelim. Haydi bakalım. Yemek servisleri. Valla benim de karnım aç. Bayağıdır bir şey yemedim. Ben de geleyim bir şeyler alayım. İkramlar var. Araçların başında ciddi kalabalık var gördüğüm kadarıyla. Herkes bir toplaşmış. Yerli ve milli aracımız. Bu arada hem heybetli hem ihtişamlı hem de çok güzel görünüyor. Bu gemlik rengi. Gemlik zeytini renginde yaptıkları. Hakikaten renklerin seçimi ve renklerin adlandırılması ayrı güzel. Onun için <laughs> nasıl bir yoğunluk var, nasıl bir kalabalık var, vay vay vay. Tamam, bunlara yakından bakacağız. Aracın içini de göstermek istiyorum size. Hop hop hop. Büyük bir sahne yapmışlar. Gördüğünüz gibi karşı tarafta. Alan böyle bir sahne. Müthiş olmuş. Açım açım. Bir karnımı doyurayım, ondan sonra sizinle sohbete geliyorum. Merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. Evet, biz bir yemek molası verelim, sonrasında devam ederiz. Haydi görüşürüz. Bu kalabalıkta seni buldum.
<laughs>
Yaklaşık 4000 kişi var Murat. Ve 4000 kişi herkes TOGG için, açılış için buraya geldi.
Ya çok acayip yani, nasıl buluştuk, ne oldu yani, telefon çalıyor, telefon duyamıyorsun falan.
<laughs>
Öyle bir şey var ama şöyle bir de bir durum var. Her şey inanılmaz organize yani, her şey yerli yerinde, tık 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 tık.
Çok.
Bir de galiba bu şey hani duygusal bir durum yani,
Tabii canım. Tabii acayip.
öyle. Mesela şey bekliyorum, hani arabada kuyruk bekliyorum içeri girmek için falan. Suratım gülüyor hani, ben hani futbol tuttuğum takım falan söylemeyeyim de futbol maçlarına gittiğim zaman bile sıra beklerken böyle falan oluyorum. Burada hiç sıra bekledim, hiç sorunsuz geçtim, geldim, içeri girdim. Temelini attık, fabrika yapılmaya başladı falan derken işte kurdele kesildi. Artık kesildi diyorum çünkü bitti burada olay. 4000 kişi geldi. Biz de buradayız seninle beraber. Şahane bir duygu, çok acayip bir duygu. Yani konuştuğumuz yerli otomobil TOGG artık resmen üretilmeye başlıyor. Mart ayından itibaren de satışa sunulacak. Mart diyoruz ama şöyle bir şey de var tabii. Bu onaylar biraz daha erken alınabilirse, çünkü TOGG yönetimi sürekli şunu söylüyor. İlk çeyrek. Ya Ocak da ilk çeyrek, Şubat da ilk çeyrek, Mart da ilk çeyrek.
O alınacak onay belgelerinin bitişine göre. Onay belgeleri bitti mi TOGG Compact SUV 1,5 yıl boyunca sadece Türkiye'de satılacak. Bu arabaya ulaşmak isteyenler için çok büyük bir avantaj olacak.
Müthiş.
İlk öğrendiğimiz bilgilere göre 2023 yılında 18.000 adet. 18.000 adet üretilecek ve iç pazarda satılacak. Sonrasında kademe kademe üretim yükselmeye başlayacak. Zaten 2030 yılına geldiğinde 1 milyon adet 5 farklı karoserde TOGG modeli üretilmiş ve satılmış olacak. Yani 2030 hedefi çok büyük. Yıllık üretim adedi hedefi 175.000 adet. Bunları çok net bir şekilde başarabileceklerini görüyoruz. Değil mi? Beraber gezdik. Yani
Müthiş, müthiş bir tesis.
50 yaşında heyecanla geldik, burada gördük. Birazdan zaten üst düzey yetkililerin katılımıyla, Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla daha fazla detayları açıklanmış olacak. Ama hani şu ana kadar yaşadığımız her atmosferde çok güzel bir şey ya. Yıldıray, bilmiyorum yani çok güzel bir şey ya.
Süper abi, sen ne diyorsun? Bayıldım.
Heyecanlıyım, yerimde duramıyorum. Ya acaba kalabalık şey olur muyum falan derken hiç umurumda değil yani. Sabaha kadar beni burada çok rahat bir şekilde tutabilirler. Hepimiz hayırlı olsun. TOGG Compact SUV geldi. Darısı işte şurada görüyorsunuz hemen.
Sedan değil mi?
Fastback, bu Fastback dediğimiz araçlardan bir tanesi. Bu son dönemlerde zaten otomotiv sınıfının SUV'dan sonra, yani SUV dediğimiz sınıftan sonra yeni ortaya çıkardığı bambaşka bir sınıf. Fastback. Bunu çok sık duyacağız. Yani diğer tüm markalarda da geliyor. Yerli otomobil markamız bunu daha en baştan yakaladı. Öyle bir otomobili karşımıza çıkarttı. Daha karizmatik bunlar sedandan. Yani daha böyle güzel detayları var, ince detayları var. Burada görüyorsunuz zaten hemen arkamda kompakt SUV var. İlk onunla tanışacağız. İlk onun her şeyini kullanacağız, öğreneceğiz, test edeceğiz. Hemen arkasından gene kompakt sınıftaki Fastback modeli test edeceğiz. Ondan sonrası da bizi bekleyen bir tane B SUV model var. Küçük SUV model. O daha uygun fiyat beklentilerine cevap verecek bir araç olacak. Onun yanında MPV var. Ailelere de hitap edecek bir model olacak. Bir tane söylenen bir C-sedan var. C-sedan ve C hatchback deniyor. Yani ayrı ayrılar mı, Fastback'ten mi söz ediliyor emin değilim ama bir tane de C-sedan, yani uygun fiyatlı C-sedan olursa efsane olacaktır. TOGG 2030 yılında 1 milyon adet üretilmiş ve satılmış bir marka olmak için Cumhuriyet Bayramı'nda 29 Ekim 2022'de yola çıktı. Hepimiz için hayırlı olsun.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Süper sundun. Haydi gidip detaylara bakalım ufak ufak.
Hadi gidelim.
Bay bay. Evet, Murat Tosun'dan görüşleri aldıktan sonra aracın şasisini bu şekilde sergilendiği bir alana geldik. Şu anda şasiyi görüyoruz. Gördüğünüz gibi şu alttaki kısımlar.
Amaç burada biraz enerjiyi absorbe etmesi.
Yani mesela burada şunlar akordeon gibi
Gayet başarılı görünüyor.
yani şey
Hop, arkadaşlar anlatıyorlar.
bunları da bu malzemeden kullanmış olsak uzağında
Hakikaten maşallah diyelim, taş. Çok güzel görünüyor. Yani biraz daha geniş açıdan sizlere göstereyim. Şimdi gelelim batarya kısmına. Aracın batarya kısmı ve motor kısmını buradan görebiliyoruz. Burası motor bölümü. Motordan sonra gördüğüm kadarıyla batarya kısmı bu alana yayılmış durumda. Burada aktarma kısmı var.
İşte TOGG yerli otomobilin ciğerleri. Yani bu otomobili yürütecek her şey burada. TOGG yerli otomobilin motorunda ne olacak? Şöyle olacak. Bir tane 200 beygir, bir tane 400 beygir güç üreten seçenek olacak. Bunlardan bir tanesi 2 çeker olarak satılacak, bir tanesi 4 çeker olarak satılacak. Burada elbette satış fiyatı olarak 2 çeker daha güçsüz olan daha uygun fiyata satılacak. Aynı şekilde burada batarya oluyor. Bataryalar burada. Bir tanesinde 300 kilometre menzil sunacak. Bir tanesinde 500 kilometre menzil sunacak. 400 beygirlik araç 100 kilometre hıza 4.7 saniyede çıkacak. 200 beygirlik araçsa 7.6-7.7 saniye gibi hızlanma değerine sahip olacak.
Muratçım, batarya mı bu?
Aynen o. Ama yani buna ne yapıyoruz biliyor musun? Sadece batarya deyip geçmiyoruz. Neden biliyor musun? Şimdi tesisi gezdik. Gemlik kampüsü deniyor buraya. Niye deniyor? Hemen sağ tarafta da dev gibi batarya fabrikası var. Bunun için Siro diye bir şirket kuruldu. Siro bu yerli otomobili bataryalarını da burada üretecek. Nasıl üretecek? Yerli madenlerden. Elbette Çinli bir ortağı var pil şirketi olarak ama Türkiye'deki madenleri kullanarak şurada Siro, şurada göreceğiniz yerli otomobilin bataryalarını üretecek. Bu çok büyük bir hikaye. Yani batarya konusunda da bu Gemlik kampüsünde Türkiye'nin adı tarihe altın harflerle yazılacak. Çünkü çok büyük planları var bu batarya konusunda. Çok yakında Siro ile ilgili de açılışlar, toplantılar yapılmaya başlayacak. TOGG elbette çok önemli bir araba, işte bir teknoloji cihazı ama burada Siro imzasını da göreceksiniz zaten aşağıda. Bunu asla yabana atmamak lazım. Bu Türkiye otomotiv sektörü açısından çok değerli bir şey.
Vay.
Çok teşekkür ediyoruz. Efsane bilgi abi. Harikasın. Yakından çekeyim bunu.
Allah.
Evet, herkes aracın üzerine kendi imzasını atıyor gördüğüm kadarıyla. Biz de HWP ekibi olarak şöyle uygun bulduğumuz bir yere kendi adımızı yazıyor olalım. Hardware Plus buradaydı. Evet sevgili Hardware Plus takipçileri, sizler için hem Murat Tosun'dan çok güzel bilgiler aldık. Araçları zaten gördünüz. Girişini fabrikanın ana fuayesinden bu alana kadar tamamını, etkinliği sizler için yerinde takip ettik. Tüm detaylarıyla sizlere aktardık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki Hardware Plus videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.